Sevgili Reklampedia takipçileri, son round'un yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Efendim, bu bölümümüzde Sergey Kovalev ve Andre Ward hakkında konuşacağız. Ee, Umut'cum, bu bir rematch değil mi?
Evet, bu ikincisi.
Ee, İkinci, ikinci maç. İstersen ben hızlıca Sergey Kovalev ve Andre Ward hakkındaki demografik boks bilgilerini vereyim.
Olur, bekleyelim.
<laughs> Ardından da e, hem ilk maçı yorumlayalım hem de ikinci maçta ne, neler olabilir buna bakalım.
Tamam.
Efendim, e, Sergey Kovalev otuz dört yaşında, bir seksen üç boyunda. Kol mesafesi yani reach'i yüz seksen dört santim. E, bugüne kadar yüz yirmi altı round oynamış. Oldukça iyi bir rakam.
Evet.
E, otuz maçı var. Bir yenilgisi var. O da Andre Ward'a.
Bu en son maçta puanla kaybetti biliyoruz.
En son maçta yenildi. Yani aslında yirmi dokuza sıfır gidiyordu ve knockout yüzdesi yüzde seksen bir.
Evet. Müthiş.
<laughs> Yani Sergey Kovalev'le maç yaptığınızda beş maçın dördünde e, knockout oluyorsunuz demektir bu.
Knockout olacaksınız demektir. <laughs>
Andre Ward aynı şekilde otuz üç yaşında. Yaş farkları pek yok. İkisi de oldukça tecrübeli.
Evet. Çok tecrübeliler.
Evet. E, Andre Ward Sergey Kovalev'den bir santim daha kısa. bir metre seksen üç santim. Ve reach'i de yani e, yumruk uzanma mesafesi de bir seksen. E, Sergey Kovalev'den dört santim daha kısa. Bu çok büyük bir fark değil e, ama gene de bir avantaj. Küçük de olsa bir avantaj ama bunun üzerinde duracağız.
Barış, bunda duralım. Çünkü temiz boksta evet fark yok. Ama işin içine e, tabiri caizse dirty boxing girdiği zaman o uzanma mesafelerinin ne kadar önemli olduğunu ilk maçta gördük.
Kirli boksta. Evet, gördük.
Bunu yorumlayalım.
Aynen. E, Andre Ward'un iki yüz otuz roundu var bugüne kadar.
Evet.
Gerçekten e, iyi bir rakam. E, evet, neredeyse iki katı.
Neredeyse iki katı.
otuz bir maçı var. Hiç yenilgisi yok. on beş tane de knockout'u var. Yaklaşık iki maçta bir e, knockout yapıyor. E, aslında tam iki maçta bir knockout yapıyor. Son maçı Sergey Kovalev maçını ben pek saymayalım diyorum. E, puanla biten bir maç.
Zaten puanla biten bir maç oldu. Evet, yani knockout beklemiyorduk.
E,
Ee, bunu maçı izlerken seninle de konuşmuştuk.
haha.
Bir ünvan maçıydı neticesinde. Ee, yani oyun tatmin ediciliği açısından çok bizim istediğimiz gibi gelişmese de e, puanla biteceğini öngörmemizden dolayı e, bu maçın knockout'la tamamlanmaması bizim açımızdan normal bir sonuç oldu yani.
Hı hı. Evet. Şey soracağım sana. E, şimdi Andre Ward sanırım siklet çıktı. Değil mi?
Tabii yani e, süper middleweight, yani süper orta sikletteydi. Süper orta sikletin e, tartışmasız bir numarasıydı. E, üst siklete çıktı.
Üst siklete çıktı.
Yani o siklette e, artık ispatlayacağı bir şey kalmıyor. Yani boksörlerin bu gibi durumlarda ağır siklet değillerse kendilerini zorlamaları, bir üst siklete çıkmalarını e, çok sık rastlıyoruz.
Evet.
Ama bu her zaman olumlu sonuç vermeyebiliyor. E, Bir anda pataklanıyorsun ve seni tekrardan ait olduğun siklete geri de gönderebiliyorlar.
Gönderebiliyorlar.
Ama Andre Ward e, yani e, gerçekten boksör olarak yaratılmış çok teknik bir boksör.
Hı hı.
Yani hem fiziksel özelliklerine baktığımız zaman hem tekniğine baktığımız zaman yani bir sanat icra ediyor adam ringde.
Umut'cum, e, Andre Ward'un ben e, ayakkabıları ve çoraplarından başlamak isterim.
Jordan giyiniyor farkındaysan değil mi? Sponsoru da Jordan.
Yani bir yetmişler, altmışlar, seksenler tadı var. Böyle sanki e, Amerika'da böyle çok eski boks okullarından birinde böyle televizyon falan izletilmeden, internete girmeden yetiştirilip işte ringe sarı, e, salınmış bir havası var.
Evet.
İşte efendim simsiyah ayakkabılar, saç stili, uzun şey, cool tavırları.
Saç stili, o sağ, ring içerisindeki o cool tavırları. Değil mi yani?
Ayrıca e, şeyin e, Kovalev'le şeyin tekniğini karşılaştırmak isterim Andre Ward'un. Şimdi Andre Ward'un benim gördüğüm, ben senin kadar çok izlemedim maçlarını, Kovalev'in özellikle. Ama şöyle bir durum var. Durum var. <clears throat> Hocası kimse tam bir old school Andre Ward'un. Kim tanımıyorum. Ya demiş ki hocam nizami sol el burada. Tamam, bu inmeyecek. Ölürken de inmeyecek.
Çok disiplinliler.
Çok disiplinler.
Evet.
Hiç bozmuyor. Şimdi evet böyle yatacaksın.
Uyurken bile sol e, gardı yukarıda biliyorsun değil mi?
Kart yukarıda olacak yani.
Evet.
Vücudu döndüreceksin. Şimdi Sergey Kovalev'e bakıyorum ben. Bacaklar açık. Gard burada.
Yani tabiri caizse boksun kaşarlaşmış boksörlerinden diyebilir miyiz yani?
Evet tamam, böyle yani hani her türlü şey yaparım. Hadi birbirimize direkt vuralım.
Evet.
Yüzüm açık. Sen de vur, ben de vurayım. Ya tamam, çok güzel.
Meydan okuma var ama orada.
Evet, meydan okuma. Evet. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, Andre Ward'un arka ayağı e, pivot ayağı değil de denge ayağı dışa dönük doksan derece. Andre Kovalev bunları hep böyle garip garip yaparken ayakları dimdik. Mesela bunu yapması da çok ilginç.
Sen, evet.
Onları böyle yapıyorsun da bunu nasıl doğru yapıyorsun? Bu benim çözemediğim bir şey açıkçası. Ee,
Bu biz artık e, kanıksanmış bir stil haline gelmiş.
hı hı.
Andre Kovalev'de, Sergey Kovalev'de. Yani bizim e, bir boks okulunda öğrencilere gösterilecek ilk boksör bence değil Sergey Kovalev.
Hı hı.
Duruşu, e, vücut hareketleri, e, o e, eski ve hiç yeltenmeyen kafa duruşları.
Aynen öyle.
E, yani bir boksör karşısındaki boksöre ancak bu kadar e, net bir şekilde meydan okur ve ben senden daha kuvvetliyim ve ben seni yeneceğim imajı verebilir. Bu her zaman sonuç verebilir mi? Bu maça kadar verdi.
Vermez. Evet.
Andre Ward maçına kadar verdi. Bu maçın detaylarını da konuşacağız.
İlk maçı kim aldı Umut'cum?
Yani e, Resmi sonucu mu soruyorsun yoksa gönüllerdeki sonucu mu soruyorsun?
<clears throat> İkisini de soruyorum.
Resmi sonuç Andre Ward'a verildi bu maç.
<laughs> Aha.
Yani e, normalde ünvan koruma maçlarında e, biliyorsun ünvan sahibi sporcular biraz daha kollanırlar.
Aha.
Çok ekstrem bir durum yoksa e, rakip boksör o maçı puanla kazanma ihtimali çok yüksek değildir, düşüktür.
Hı hı. Aha.
E, biz de maç tamamlandığında evet dedik ya bu maç rematch hak ediyor ama e, Kovalev yine maçı kazandı dedik ama sonuç bizi inanılmaz şaşırttı. Tam tersi çıktı. Andre Ward'a verildi maç.
Sen e, peki puanlama yapmıştın. Senin puanlamana göre kaça kaçtı?
Ya ben maçı izlerken Barış her roundu biliyorsun yani o şekilde izliyorum. Ee, kendimce bir otorite olarak <laughs> görüp puanları veriyorum ve acaba ne kadar yakın e, sonuçlara e, yaklaşabiliyorum buna bakmaya çalışıyorum ama bu maç beni çok şaşırttı.
Aha.
Genelde yapmış olduğum tahminler eğer puanlamayla tam, tamamlanırsa müsabakalarda yüksek bir başarı e, tutturma oranım var ama e, Sergey Kovalev e, Andre Ward maçı biraz beni yanılttı.
Aha.
E, ben çoğunluğu Sergey Kovalev'e verdim. Özellikle ilk beş round, altı round biliyorsun Andre Ward tanınmaz haldeydi. Yani biz o maçı izlerken hatta dönüp birbirimize baktık ya bu karşıdaki adam kim diye. Yani bu kadar tanınmaz haldeydi.
Evet.
E, ama e, roundlar ilerledikçe Andre Ward'daki özgüven geri geldi. E, Sergey Kovalev karşısında ayakta durabileceğini gösterdi. E, biraz e, artık sahip olduğu e, repertuarından örnekler sergiledi bize.
Hı hı.
Özellikle sol direklerinin hala ne kadar seri olduğunu bize ispatlamış oldu. E, maçı evet puanla kazandı. E, bu çok içimize bir sonuç, içimize sinen bir sonuç mu? Değil.
Hı hı.
E, öyle de olmalı ki zaten boks otoriteleri, camialar, e, medya bu maçın tekrarını mutlaka yapılması gerektiğini özellikle her iki boksör konusu kesinlikle yani zaten e, bazı rematchlar olur.
Hı hı. Kaldırır.
E, ne gerek vardı deriz ama bu maç gerçekten e, tadı damağımıza kalmıştı.
Aha.
Rematch'ı yani ikinci maçı kesinlikle hak eden bir maç izleyeceğiz.
Ee, ben uzun süredir bir maçta bu kadar tay verdiğimi hatırlamıyorum. Birbirine denk maç gördüğümü hatırlamıyorum.
Evet.
Bunun ama sebeplerini irdelemek lazım. Ee, benim görüşüme göre Kovalev onuncu rounda kadar, dokuzuncu rounda kadar şeyi, merkezi tuttu. Ward sürekli alan değiştirmek zorunda kaldı. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir, birincisi Ward siklet değiştirdi ama sahada sanki hala bir siklet yukarıda e, olan bir sporcuyla bir alt sikletin sporcusu hadi aramızda maç yapalım da e, yani hani bu, buna da bir işte ünvan da versinlere dönmüş üçüncü rounddan sonra gibi bir hava vardı. Kovalev bana kuvvet farkı var.
Kuvvet farkı değil mi? Evet.
Ama şimdi Andre Ward da pound to pound'da e, Golovkin'den sonra iki numara.
Yani hatta bazen e, bazı resmi sitelere baktığımız zaman pound for pound'da bir numara.
Bir numara hatta.
Evet, yani e, müsabakaları, e, sahip olmuş olduğu roundlar, çıkmış olduğu roundlar ve e, galibiyet oranlarına baktığımız zaman zaten namağlup boksörlerden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
E, kuvvet olarak sen hem fikrim Sergey Kovalev konusunda. Bir insan kendi sikletinden bu kadar mı daha üstte vurur? Bunun aynı şeyini Golovkin için de söylüyoruz seninle.
Hı hı.
Yani kendi sikletlerinin ötesinde boks yapan iki boksör. Yani e, neden Joshua'nın karşısına çıkmasın Sergey Kovalev?
Aynen öyle.
Canını yakamaz mı? Kesinlikle yakar. O kadar da kuvvetli.
Yakar. Bu maçta
Andre Ward, evet, Andre Ward o kadar kuvvetli değil Barış. Ee, bana kalırsa Sergey Kovalev'den hızlı ve avantajını bu şekilde korumaya çalışacaktır.
evet. Hı hı. Evet. Ee, şimdi maçta konuşulacak çok şey var da gene bir tek bizde mi oluyor diyoruz. Hakem mevzusuna ben bir girmek <laughs> isterim bu maç için. Hakemler özel ilgi alanım.
Hakemleri konuşmayalım, konuşmayalım diyoruz.
Ama, ama abi konuşulmayacak.
Yani futboldan sıyrılıp biraz daha yani boksta artık hakemlerin konuşulmayacağı bir alandan bahsedelim diyoruz ama o ilk maç neydi öyle ya?
Aynen. Evet, evet.
Güzel bir noktaya değindin.
Evet. Şimdi e, çok babacan bir e, e, hakemimiz vardı. Yani gerçekten böyle bale hakemi falan olsa e, ilk maçta yönetirdi.
İlk maçta.
Gerçekten de sempatiyle karşılanırdı. Maç sonunda da çiçek falan alırdı yani. Şimdi hocam Kovalev ringde ilk üç round sayısız defa kündeye girdi.
Yapmadığı kalmadı.
Yani Ward'un kafasını kaç defa böyle tuttu. Ya bir uyar.
Dördüncü round muydu? Beşinci round muydu? Round bitti. Köşesine giderken Ward'u almış götürüyordu.
Vurdu. Evet.
Kafayı götürüyordu.
Yani şimdi güreş maçı mı? E bari madem o da var. E tekme de atsaydınız. Madem böyle. Ya şimdi uyarıyorsun, yapmayın, tamam iyi tamam, bu hani çok büyük bir olgunluk ama hocam bir olur, iki olur, üç olur, artık bir yerden sonra sporun durduğu bir nokta var. E sen şimdi bunu durdurmadığın zaman çok açık ve seçik bir şekilde şu oldu. E, kenar yönetimlerine de geleceğim. Teknik kadroya da geleceğim. Ya e, Ward demiş ki ben karnına vururum, içeri girerim, içeriden çalışırım. E şimdi adam kündeyi alıyor. Hakem hiçbir şey söylemiyor. E sen Ward'un kenar yönetimisin. Hocam bir on iki roundluk maçta bir siz bir bir tepki göster, yeni bir te- ha.
Tepki göster. Senin maç boyunca yapmış olduğun stratejin bunun üzerine kurulu.
Bunun üzerine kurulu.
Ve faulle durdurulmaya çalışılıyorsun. E o zaman evet, avantajın, avantajın ortadan kalkıyor.
Evet, hakem de hiçbir şey yapmıyor. Bir hakemle konuş, bir çık bir bağır. Yani kenar yönetiminin çok büyük önemi var. Ha Andre Ward bunu ne zamana kadar e, devam ettirdi? Çok ilginçtir.
onuncu roundda falan iki tarafta biraz yorulunca kündeler azaldı. Ortada bir maç oldu. Kenarda kaçışmalar, kündeler olmadı. Bu noktada Umut'cum, e, maçta sevgili hakemimiz e, tekmelere de izin verse bir street fight izlemiş olabilir miydik?
Ee, eksik olan ne vardı? Tekme ve e, vücutlarını yağlamaları kalmıştı.
Kafa vardı. Kafa da attılar birbirlerine.
Kafa vardı. Evet.
Çok güzel net kafalar vardı.
Yani künde vardı, e, dirsek vardı.
Bir ara
İşte vücutlar yağlansa e, birbirlerine olan temasları, e, o sürtünme azalır. Daha kolay e, birbirlerine temas sağlayabilirlerdi.
evet, aynen öyle.
Ama işte e, e, gerek e, tekme olmaması, e, gerek dirseklerini çok daha sert kullanamamaları bu maçı sık sıkıcı hale getirdi.
Hı hı.
E, daha sert, daha kanlı bir maç bekliyorduk. Çünkü istedikleri buymuş.
Hı hı.
Ama biz bu maç değil, biz bir boks maçı seyredeceğimizi zannediyorduk. E, boks maçını da on ikinci roundun herhalde sonlarına doğru artık işler e, kızışmaya başladıktan sonra görmeye başladık. Çünkü e, yani maç içerisinde ne aparkat gördük, ne kroşe gördük, hiçbir şey görmedik.
Aynen öyle. Hiçbir şey görmedim.
İkili mücadelede e, kim birbirinin çenesini kıracak bunu bekledik yani.
Aynen öyle. Ve ilginç bir şey de var. Ee, yani hani bunda Kovalev'in kündeleri de etkili oldu ama bir ha evet bir maç düşünün ve bu bu çok ciddi bir maç, ünvan maçı.
Evet. Kötü dövüşüyorlar, pis dövüşüyorlar Barış.
Maç içerisinde boksörlerin kırk beş derecelik ara, ayak hareketiyle alan değiştirmesi yok. Ben hiç böyle bir şeye rastlamamıştım.
Çok zayıf manevralar. Bunu birkaç defa Andre Ward yaptı. Kovalev'in e, kombinelerinden kaçmaya çalıştı ve biz orada artık yeter dedik.
Sonlara doğru. Aha. O da kaçtı, atak yapmadı.
Evet yani bunu yap, bunu yap ama hemen ardından kontranı çıkar.
Evet.
Yani e, Kovalev bir ara sadece kum torbasına çalıştı.
Evet.
Karşılık göremedi.
Evet. Ya Ward'un girişleri de çok zayıf.
Yani e,
İçeri giriyor, kündenin de etkisi var da hocam bir sola girme.
evet.
O zaman bir sağa gir.
Evet.
Bir, bir şey yap.
Biraz daha eskiv. Yani vücut hareketleri, kafa hareketleriyle rakibini biraz şaşırt, korkut, çekin, çekingenliğini artır.
Ha. Aynen.
Ama e, çok tek düze dövüşmeye çalıştı. E, sıçrayarak öne doğru gelmeleri yetersiz kaldı. E, gözü karartıp içeri girmelerinde de e, Andre, yani Sergey Kovalev'in duvarıyla karşılaştı. E, koltuk altıyla karşılaştı.
Hani şey şey derler ya, ülkemizde çok sık rastlarız Umut'cum.
Dirsekleriyle karşılaştı.
Hani işte bazıları antrenördür de bazıları teknik direktördür. Şimdi boks gibi bir sporda ee, şimdi sen yumruk yiyorsun. Hocam sen kenar yönetimiysen dişlik takmak, işte sporcuya su sıkmak, havlu tutmak dışında bir de taktik değiştirme için ciddi konuşman lazım.
Maç gidiyor. Göstere göstere maç gidiyor.
Biz görüyoruz hocam, siz nasıl göremiyorsunuz ya?
Evet.
Bir de oradan izliyorsun ya. E, adamın izlediği bir, bir metreden üç metreye izliyorsun, dört metreye.
İtiraz yok. Ee, maç sonuna kadar neredeyse aynı taktikle dövüşüyor Andre Ward.
Hiç umru değil.
Zaman zaman agresifleşiyor ama bunu yumruklarıyla değil, dirsekleriyle ve künde hareketiyle agresifleşiyor.
Evet. Evet.
Yani oyunu daha nasıl çirkinleştirebiliriz?
Hı hı.
Benim gördüğüm iki tane boksör, iki tane elit boksör e, iyi boks yapmaya değil maç kazanmaya çıkmışlar.
Evet. Doğru. Aslında buna kızabilir miyiz? Yani maç kazanmak da tabii maç kazanmak için çıkıyorlar ama yani biz de biraz fazla mı aşığız boksa? Biz mi aşığız, onlar mı çok profesyonel?
Barış kendini e, bin dolar verip o tribünde o maçı izlemek isteyen seyircilerden biri yerine koy.
Ha, o da var işte. Doğru. Doğru.
Amerika'da yaşıyorsun. W W E yani e, wrestling izle abi. Amerikan güreşi izle.
Aynen öyle. Tiyatro izleyeceksen öyle bir şey izle.
En azından bir pankart kaldırırsın. E, bir e, güreşçi çıkar ringin e, iplerin üstüne, diğerinin üzerine atlar.
Aynen. Aynen.
Yani orada şaşırmak istiyorsan diğer arkadaşı gelir e, sandalyeyle veya merdivenle diğerinin kafasını kırar.
Hı hı.
Onlar hoşuna gidebilir ama biz burada boks maçı izleyeceksek ben dirsek, künde e, ve bu kadar çok maç içerisinde e, dirty talking duymak, görmek istemiyorum yani.
Aynen öyle. Bir arada konuştular zaten.
Evet, çok konuştular yani.
Ama Andre Ward da konuşmasın ya. Adamcağız kafa yedi, künde yedi.
Her şey var, evet.
Bir ara bir karşılıklı bir hafif bir tekme bir şey oldu.
Kendi sikletinde bunları en çok yapan boksörlerden biriydi.
Evet.
Ve ben e, ya diyordum ki biri ne zaman bu adama aynı cevabı verecek? O siklette onu verebilecek pek adam çıkmadı.
Hı hı.
Yani e, Arthur Abraham'la dövüştü. Arthur Abraham doğduğundan beri süper orta siklette dövüşüyor. E, Carl Froch dövüştü. E, Britanya'nın en iyi, en efsane boksörlerinden biridir. Andre Ward onu da yıktı. Puanla kazandı ama yani ondan daha hızlı ve e, daha agresif bir boksördü.
Hı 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 hı. Net aldı o maçı.
Evet, dolayısıyla e, yani artık yapacak bir şey kalmamıştı Andre Ward için. Bizim de oradaki beklentilerimiz tamamıyla bitmişti.
Hı hı.
Ta ki Andre Ward üst siklete çıkana kadar, o riski göz alana kadar. Evet, ondan sonra e, Sergey Kovalev'le dövüşene kadar yine maçları var. E, Alexander Brandt'la dövüştü en son maçını. Yani en az iki tane hafif ağır siklet maça çıktı.
Hı hı.
Evet, onlarda da knockout e, görmedi ama e, bir hafif ağır siklette başarılı olabileceğini ispatladı. Ve hemen üçüncü maçta e, o sikletin efsanesiyle dövüştü. Yani Andre Ward cephesinden baktığımız zaman e, bu maçta üstünlüğün, psikolojik üstünlüğün, fiziksel üstünlükten ziyade psikolojik üstünlüğün Kovalev'e bırakılmış olması e, çok da şaşıracağımız bir durum değil.
Hı hı. Hı hı. Peki sana
Kabullenmişler. Yani neticede çok saygı duyulan iki tane boksör.
hı hı. Maçı kazandığı için soruyorum. Ward kazandı maçı.
Evet.
Kovalev kaybetti. Biz daha farklı bir gördük.
Yaşasın Amerika.
Biz gördük sanki. Biz sanki daha farklı bir maç izledik.
Evet.
Son bir iki roundda gardı düşük olduğu için birkaç tane net vuruş e, oldu. Sayı hakemleri için de hani söylemek basitleşti bana sorarsan.
Yapabildi.
Ko- şeyle e, Ward'la Golovkin maç yapsa ne olur?
Şimdi Andre, e, Sergey, e, Gennady Golovkin.
Ha, gene de Golovkin.
Gennady Golovkin zaten siklet artırıyor. Yani süper süper orta siklette kendisini göreceğiz diye düşünüyorum.
Aha. Daha da gidiyor yani.
Yani e, hafif ağır siklete çıkabilir mi? E, kuvveti zaten oralarda.
Aha.
Yani e, sparring yaptığı partnerleri e, zaten hafif ağır siklet.
Hı hı.
E, o derecede yumrukları alabilen bir boksör. Ben zaten e, süper orta siklette mutlaka görmek istiyorum Gennady Golovkin'i.
Hı hı.
Önce temizlemesi gereken bir işi var.
O işi bitirsin diyorsun.
O çok önemli bir iş. Orada zaten e, Canelo Alvarez'le dövüşecek.
Ha ha. Ha ha.
Alvarez'i yıkarsa zaten orta siklette işi kalmayacak.
Çok ilginç. Evet.
Mutlaka süper orta siklete çıkacaktır.
Hı hı.
Süper orta siklette son dönemlerdeki popülaritesini yitirmiş durumda. Evet, birkaç tane saygın güzel boksörümüz var orada.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama onun dışında şu anda e, Şampiyonlar Ligi e, hafif ağır siklet.
Evet.
Boksta şu anda en çok rağbet gören e, hafif ağır siklette e, Golovkin'i görürsek Andre Ward'la inanılmaz bir maç olur.
Aynen. Pound to pound mücadelesi ama ben gene oyumu Golovkin'e veririm.
Gerçekten inanılmaz bir maç olur. Yani Golovkin e, Kovalev kadar e, pis dövüşmez belki ama e, yanına yaklaşan kim olursa olsun cezasını keser gibi geliyor bana.
O, o, o giriş. Yani o, o, o maçta Golovkin'e karşı dokuz on, on bir, on ikinci rounda kadar giderse maçı kontrolünü alamaz Ward.
İnanılmaz maç olur. Yani e, Andre Ward Kovalev karşısında da yumruklar karşısında da ciddi zafiyet gösterdi.
Evet, evet.
E, ki Golovkin e, şu anda bile o kadar e, güçlü yumruklara sahipken kilo aldığını ve biraz daha kaslandığını, güçlendiğini düşünürsek Golovkin karşısında çok o siklette e, karşısında duracak boksör ben tan tanımıyorum açıkçası.
Aynen, aynen.
Ve fikrim o yönde.
Çok mu taraflıyız acaba ya?
Yani bilmiyorum, Golovkin'i seviyoruz.
Şey, aynen.
Golovkin'i çok seviyoruz.
<laughs>
Bir an evvel maçı çıksın hemen yorumlayalım istiyoruz da Golovkin'in de e, özellikle son Kell Brook maçında bazı roundları nasıl verdiğini de gördük. Yani seri boksörler karşısında ara sıra çok ciddi konsantrasyon kaybı yaşıyor.
Evet. İlk defa onu da böyle gördük.
Evet.
Ee, sevgili takipçilerimiz, biz e, yani programlarımızın e, altına yorumlarınızı bekliyoruz. Siz de fikirlerinizi bizle paylaşın.
Memnun oluruz.
Ee, bu paylaşımlar çok değerli. Tartışalım. Biz boksu çok seviyoruz. Ee, sana bir sorum daha var Umut'cum. Ee, Kovalev'in geçmişte ringde yaşadığı ekstra, ekstrem bir durum var.
Evet, çok dramatik.
Bize bundan biraz bahseder misin? Dramatik bir olay.
Evet, çok dramatik bir olay. Ee, ismini sen hatırlıyorsun boksörün.
Simikov.
Asimikov. Evet, yani o maç sonrasında E, sahada bir ölüm gerçekleşmedi.
Hı hı.
Hastanede bir ölüm gerçekleşti. Çünkü çok ciddi beyin travması geçirdi Simikov. E, Kovalev karşısında, evet.
Hı hı. Kovalev'le maçında. Hı hı.
E, ve e, Sergey Kovalev o maçtan sonra Simikov'u çok defa ziyaret etti hastanede ama e, kurtarılamadı.
Hı hı.
O travma hayatına mal oldu. O maç hayatına mal oldu Simikov'un.
Simikov hayatını kaybetti sevgili takipçilerimiz.
Hayatını kaybetti e, ve Sergey Kovalev boksu bırakma kararı aldı. Bu onun için e, son derece kolay alınmış bir karardı. Yani çünkü bir insanın hayatına mal olmak, bir sporcu olarak bir ringde yapmış olduğu mücadele e, evet çok kıymetli e, ama o bir insanın başa çıkabileceği kolay bir hadise değil.
Hı hı. Hı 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 hı.
Kim olursa olsun. E, ve Kovalev e, orada boksu bıraktı. E, asıl zaten enteresan hikaye buradan sonra başlıyor. Yani e, ringde e, ve ring sonunda bu tarz e, darbeli sporcular içerisinde ölüm haberleri evet üzücü, sarsıcı e, ama e, olabilecek hadiselerden bir tanesi maalesef.
Hı hı.
E, enteresan olarak Kovalev bıraktıktan sonra Simikov'un ailesinin Kovalev'e e, boksa tekrar dönmesi konusunda teşvik edici bir takım konuşmalar yapması, onun evet e, ruhunu e, yaşatabilmesi, onun değerlerini yaşatabilmesi adına boksa tekrardan geri dönmesi ve e, boksunu e, devam ettirebilmesiydi.
Ziyaret etmesi.
Ancak bu şekilde kendilerini iyi hissedeceklerini söylediler ve ailenin bu e, olumlu tavrı nedeniyle e, Sergey Kovalev tekrar ringlere döndü. Ama ondan sonraki e, maçlara baktığımız zaman özellikle e, birkaç tane ilk e, ilk iki, ilk üç maça baktığımız zaman Sergey Kovalev gerçek yumruğunu vuramadı rakipler karşısında.
Doğru. Doğru.
Yani çok ciddi bir e, psikolojik e, savaş verdi kendisiyle e, rakiplerinden ziyade. Gücünü korudu, antrenmanlarını yaptı ama rakiplerini hiçbir zaman gerçekten kendi o e, bitirici yumruğuyla cezalandıramadı. E, bunun e, problemleriyle uğraştı. E, bununla başa çıktı. Çok ciddi psikolojik destek aldı.
Hı hı.
Maçları kazandıkça özgüveni de yerine geldi. E, Simikov'un ailesinin tavrı da burada da çok önemli. E, yani kendilerinin burada bu tavrı nasıl sergileyebildiğini açıkçası ben yorumlayamıyorum. Yani yani o anlayış, o kültür. Ya inanamıyorum Barış yani nasıl böyle bir şey yapılabilir?
Şey olabilir ya, yani Simikov'un ailesinde tahminim e, Rusya'da genelde böyle oluyor. Bir ailede bir boksör varsa çok sayıda sporcu oluyor.
Hı hı.
Eğer ailede başka sporcular da varsa bir de bir de e, yani şimdi Kovalev mutlaka ki o maçta yani e, Simikov'u öldüreyim diye vurmadı.
Yani ailenin kültürü diyebiliyorsun öyle değil mi? Sporun kültüründen kaynaklanıyor. Maçtan sonra ve daha sonraki her açıklamasında Simikov'u andı ve bunun bir e, boks müsabakası olduğunu, bunun bir savaş olmadığını e, sürekli yeniledi.
Olmadığını.
Yani burada bir e, Açıkçası Rocky dört senaryosu izlemiş olduk.
Hı hı. <laughs> Evet, ne yazık ki.
Evet.
Ee, Umut'cum, e, var mı başka eklemek istediğin bir şeyler?
İkinci maç ilk maçtan çok da farklı olacağını düşünmüyorum.
Ha, ikinci maç ne olur? Evet.
Ama Andre Ward'un e, artık özgüveni yerinde, kemerler onda. E, ilk maçtaki gibi ilk birkaç round tanınmaz halde olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
E, Sergey Kovalev'in ikinci maçta işi daha zor.
Hı hı.
Karşısında artık ürkek bir ceylan yok.
Yok.
Yırtıcı bir aslan var.
Hı hı.
E, o kemerleri tekrar Andre Ward'dan söküp alabilmesi için çok daha fazlasını verebilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ve Andre Ward da Sergey Kovalev maçını biz bir defa izlediysek o yüz defa izlemiştir.
Hı hı. Hı hı.
Kemerleri korumak için temiz boksun haricinde e, farklı argümanları da kullanması gerekecek.
Hı hı. Şimdi e, Klitschko'yla Joshua'nın maçında biz e, şunu gördük. Klitschko Joshua'ya çok iyi çalışmış.
Evet.
Benim bu maçta da Kovalev Ward maçında da istediğim şey teknik köşelerin, özellikle Ward'un köşesinin çok iyi e, Kovalev analizi yapması ve sporcularını buna göre yönlendirmesi. Eğer ilk maç gibi çıkarlarsa hiçbir garanti yok. Veremem.
Yok, evet, aynen öyle.
Hiçbir garanti veremem. Ee, aynı şekilde Kovalev de bir şeyler düşünecekti. Sürekli karnına darbeler aldı. Ee, işte içeri çok e, izin verdi. İçeri girdi. Ee, ters bir hakem gelir.
Sol direğine çok sol direğine çok fazla müsamaha gösterdi Andre Ward'un.
Evet, evet. Sert bir hakem gelir.
Evet.
İlk harekette ceza puanı yap- yapamazsa gider.
O agresifleri yapamazsa e, ondan sonra maçı nasıl toparlayabileceğinin ciddi soru işaretleri var.
Aynen. Evet, aynen öyle.
Çünkü Andre Ward içeri girdiği zaman rakip karşısında çok etkili bir boksör.
Evet.
Ee, evet onu kündeyle, dirsekle bir şekilde uzaklaştırdı ama bu boksun içerisinde olan terimler değil.
Ya öyle bir şey yok boksta ya. Yani şeyde bare knuckle fight'lar var ya İngiltere'de, Rusya'da, e, çıplak elde.
Evet.
Onda oluyor ama hocam yani bu seviyede de ha yani bir bir şey olsun, bir asilliği olsun.
Evet. Hatta çivi bağlarlar ellerine. Evet.
Boks çok asil bir spordur.
Kesinlikle.
Bunlara müsamaha gösterildiği sürece o boks izlemeyen insanlara bunu anlatamıyorsun.
Evet, yani maçın sonlarına doğru hatırlarsan ciddi bir yuhalama da vardı yani.
Evet, ha, seyirci çok iyi biliyor çünkü şeyi, boksu.
Ee, insanlar sıkıldı. Yani çok iyi iki tane boksörün orada birbirlerine karşı olan yumruklarını, kalitesini görmek istiyorlardı.
Yani.
Ama karşılaştıkları manzara hakikaten bir mahalle arası kavgasına dönüştü. Yani bir Çingene mahallesine döndü yani bir anda.
Aynen öyle ya. Evet, evet.
Olamazdı yani böyle bir şey. Gerçekten evet, iyi bir hakem bekliyoruz. Her iki tarafa da müsamaha gösterecek, her iki tarafın da saygınlığına yakışacak bir hakem bekliyoruz.
Hı hı.
E, ama otorite hakem olmalı.
İşler daha kolay olacak. Evet.
Otorite boksörler olmamalı. Hakemin dediği olmalı.
Hı hı.
Ne enseye yumruk, ne künde, ne dirsek, ne tekme.
Hakemin kaçırdığı öyle pozisyonlar var ki yani bir de hakem, bir sinirlendiğim şey şu.
Evet.
Tamam tamam ben görüyorum, sakin, kontrolümde.
Evet.
Hocam nere, neresi kontrolümde? Daha ne olmasını bekliyorsun?
Tekrardan devam ediyorlar. Seni çok ciddiye almıyorlar maç içerisinde.
O bir yaptın, iki yaptın.
Evet.
Ben Kovalev olsam o iyiymiş hakem. Ki zaten öyle yaptı.
Zaten devam etti. Zaten devam etti.
Sürekli adamın yani.
on ikinci rounda kadar devam etti. Evet, dediğin gibi.
Türkiye'de olsa bu biliyorsun e, ya da daha doğudaki ülkelerde seyirci sahaya iner biliyorsun. Bizim seyirciler biliyorsun öyle. Antrenör saldırır, o saldırır.
Çılgınlar, evet. Herkes saldırır.
Ya ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Evet.
Neyse, ikinci maçı da e, merakla bekliyoruz efendim. Bu bölümümüzde, son round'un bu bölümünde.
Kesinlikle ikinci maç daha keyifli olacak Barış.
Mutlaka, mutlaka.
Yani ilk maçı kaçıranlar çok da şey kaçırmadı diyebiliriz yani.
Mutlaka izleyin. Evet.
Ama ikinci maç mutlaka izlenmeli. Ee, gerçekten boksun her iki boksör tarafından da e, bütün yeteneklerinin ortaya konulacağını, daha az e, faullü pozisyonu izleyeceğimizi e, ve e, iki tane artık üst düzey bir hafif ağır sikletin maçını izleyeceğimizin ben e, gönül rahatlığıyla burada yorumunu yapabilirim.
Evet. <laughs> İnşallah. Hı hı. Evet. Evet. Evet, evet. Aynı fikirdeyim. Efendim Sergey Kovalev ve Andre Ward bir maç daha yapacaklar. Merakla bekliyoruz. Son round'un bu bölümünde e, bu önemli maçın e, özellikle ilk maçı e, kıstas alarak yorumlamaya çalıştık. E, ikinci maçta birçok faktör değişebilir. E, hangi faktörler değişirse ne olabilir ondan da bahsettik. Sanırım pek konuşmadığımız bir şey kalmadı. Umut'cum çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Barış.
Efendim yeni bir son roundda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.